Vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, 1959'da Türkiye'nin 6 üyeli Avrupa Ekonomik Topluluğu'na ortak üyelik başvurusu ile başlayan Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri önce ortak üye sonra aday ülke statüsüyle 63 yıldır, yani yarım asırdan fazla bir zamandır inişli çıkışlı bir seyir takip etmiştir. Türkiye'yi içine almayan Avrupa Birliği üye bakımından 1963'ten beri ise 7 misli genişlemiş ve bugün 27 üyeli bir yapıya dönüşmüştür. Üstelik son dönemdeki yeni üyelerin çoğunun ekonomik, sosyal ve siyasi seviyesi Türkiye'nin gerisindedir. 2005'te başlayan üyelik müzakerelerinde ise 35 fasıldan 16 tanesi müzakerelere açılmış ve bunlardan sadece bilim ve teknoloji faslı geçici olarak kapatılmış, diğer fasıllar ise hiç açılmamıştır. Sayın milletvekilleri, 1989'dan itibaren Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte artık Batı dünyasının stratejik olarak Türkiye'ye ihtiyacının kalmadığını düşünen bir kısım Avrupalı çevreler, o dönemlerde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin ilerlemesini önlemek için Yunanistan'ın engellemelerinin arkasına saklanırken, 2000'li yılların başında ise bu ilişki bakımından en büyük hatalarından birisini yapmıştır ve hem 1960 Londra ve Zürih anlaşmalarına hem de sınır konusu sorunu olan ülkeleri üye yapmayacaklarına ilişkin Avrupa Birliği'nin kendi genişleme kriterine aykırı olarak Kıbrıs Adası'nda BM öncülüğünde yürütülen barış çalışmalarının somut göstergesi olan Annan Planı'na hayır diyen Güney Kıbrıs Rum yönetimini bütün adayı temsilen Kıbrıs Cumhuriyeti olarak 2004 yılında AB üyesi yapmışlardır. Barışa evet diyen Kıbrıs Türkleri ise cezalandırılmıştır. Böylece Kıbrıslı Rumların hukuksuz bir şekilde Avrupa Birliği üyesi olmasıyla Türkiye'nin önüne her Avrupa Birliği platformunda Yunanistan'a ek olarak Kıbrıslı Rumlar da çıkmaya ve Türkiye-AB ilişkilerini zehirlemeye başlamıştır. Nitekim 35 fasıldan açılamayan ve Avrupa Birliği tarafından bloke edilen bütün fasılların Türkiye'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanımaması ile doğrudan ilgisi vardır. Değerli milletvekilleri, bir kısım AB çevrelerindeki Türkiye'ye yönelik olumsuz tutum, Avrupa Komisyonu tarihinde Ukrayna'ya saldırması ve iki ülke arasında halen devam etmekte olan savaşın başlamasıyla yerini farklı bir çehreye bırakmıştır. Türkiye'nin bu savaşta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Bakanımız ve ekibinin olağanüstü çabaları ve gayretleriyle yürüttüğü bir taraftan ve Cumhur İttifakı'nın da desteğiyle bir taraftan barışı önceleyen, diğer taraftan Türkiye'nin çıkarlarını gözeten politikası Avrupa Birliği'nin de ezberlerini bozmuştur.
Nitekim Türkiye Birleşmiş Milletler kararına dayanmadığı için Rusya'ya yönelik AB yaptırımlarına katılmadığı halde parlamenter diplomasi de dahil Avrupa Birliği platformlarında Yunanistan ve Kıbrıs Rumlar dışında ciddi bir eleştiriye maruz kalmamaktadır. Aksine Türkiye'nin her iki tarafla da konuşabilmesi nedeniyle kolaylaştırıcı arabuluculuğu sayesinde savaşan tarafları barış masasına oturtabilen tek aktör olması, tahıl sevkiyatı krizinin çözümündeki eşsiz katkısı, savaş esirlerinin karşılıklı değişimini mümkün kılan müdahalesi gibi benzersiz rolünün çoğu Avrupa Birliği çevreleri tarafından takdir gördüğüne, bir kısım Avrupa Birliği çevrelerinin ise kıskançlık ve hasetlerine neden olduğuna şahit oluyoruz. Ancak bundan da önemlisi Avrupa'nın Geleceği Konferansı'ndan dışlanan Türkiye'nin 6 Ekim 2022'de Çekya'nın başkenti Prag'da yapılan ve bütün Avrupa çapında ortak sınamaların ele alınabileceği bir işbirliği ve diyalog platformu olarak işlev görebilecek olan Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısına davet edilmesi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu engelleri hızlıca kaldırarak üye yapmalarını ve böylece Avrupa Birliği'nin sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasi ve askeri anlamda da gerçek bir küresel güç olmasının önünü açmasını bekliyoruz. Son olarak Avrupa Birliği Başkanlığı'nın yönetici kadroları başta
Buyurunuz efendim.
Son olarak Avrupa Birliği Başkanlığı'nın yönetici kadroları başta olmak üzere bütün personeline bugüne kadarki gayretleri için teşekkürlerimi sunuyor. Avrupa Birliği Başkanlığı'nın başta olmak üzere Dışişleri Bakanlığımızın ve Hazine ve Maliye Bakanlığımızın bütçelerinin hayırlı olmasını diliyor. Yüce Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Millet.